Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, şöyle su teresi, yabani tere, su teresi, hatta bir diğer ismi de ısbatan olan bitkiyi size hemen tanıştırmak istedim arkadaşlar. Daha önce videomda paylaştım. Geriye dönük videolarda toplarken paylaştım arkadaşlar. Ee, bu arada geriye dönük videolarımı da izlerseniz sevinirim. Kanalıma ücretsiz olarak destekte bulunup abone olup ve like'larımızı da unutmazsak sevinirim. Zil butonunu da açarsak bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Evet, bizi nerelerden takip ediyorsunuz gönlü güzel takipçilerim. Hemen şöyle videomuzda bu arada paylaşırsak, bilgi paylaştıkça güzel ve bu şifalı bitkiden de herkesin paylaşmasını, herkesin faydalanmasını isterim arkadaşlar. Evet, bilgi paylaştıkça güzel. Su teresi şöyle hemen göstereyim. Yabani tere, ısbatan. Arkadaşlar nereden baksanız iki yıldan beri ben bunu canım çok istiyordu ve bir türlü denk gelmiyordum. Hani bana çok uzak bir yerde bu bitki. O yüzden hemen her an için gidip toplayacak bir imkanım yok. E, kilometrelerce uzağa gittik ve denk geldi. Aslında pikniğe gittik. Gittiğimiz yerlerde ben genelde şifalı bitkileri orada gördükçe toplarım arkadaşlar. Çok geniş bir e, ot kültürüm var. Evet, o doğanın verdiği, Rabbimin verdiği bizlere bu şifadan, bu nimetlerden neden faydalanmayalım? Evet, şöyle suyun içinde akvaryum gibi, akvaryum bitkileri gibi böyle suyun içinde yaşayan, bataklık bölgelerde bulunan e, bir tür, ot türü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu filizleri de yenilir. Bu filizlerini seçmeyin, ayıklamayın. Hemen şöyle tertemiz yıkadım. Ben bunu beş altı kere yıkadım nereden baksanız. Yıkadım ve yıkadıktan sonra da sizinle paylaşmak istedim. Hemen şurada artıkları var arkadaşlar. Bunları da değerlendireceğim. Nasıl değerlendireceğim onu da videomun sonunda size göstereceğim. Evet, bunu beş altı kere yıkadım. Arkadaşlar bunun pilavı olur. Mesela bunu doğrarsınız. Biraz kavurup üzerine bulgur atıp üzerine biraz kaynar su döküp size harika güzel e, bulgur pilavı olur. Biz lepe derdik arkadaşlar. Bulgur lepesi, yani ıspatanla. Biz hatta onu körmen, yani yabani pırasayla da yapıyor arkadaşlar ve ebegümeciyle de yapabilirsiniz. E, bu şifalı bitkiler arkadaşlar şöyle hemen kısacık size ben sayayım. Ondan sonra şöyle biraz balkonumdaki o birkaç çiçeği göstereyim. Sonra tekrardan ben bu artıkları ne yapacağım onu da göstereyim. Bizde çöp diye bir şey yok ve ben bu otu çok e, iki yıldan beri çok geç bulduğum için ve o kadar canım istiyordu ki arkadaşlar. E, dedim ki en azından bu artıkları da değerlendireyim istedim. E, kilometrelerce dedim ya uzak yere gidiyor. Pazarlarda satılıyor arkadaşlar ama pazarlardan da nereden toplanıyor? Pis yerden mi, temiz yerden mi, ne yalan söyleyeyim, içim almadığı için maalesef ki alamıyorum. Ama kendim emin olduğum güzel tertemiz yerlerden, o suyun çıktığı yerlerden, suyun gözünden topladığımız zaman güvenerekten yiyorum ki öyle kedinin köpeğin olmadığı bir yerde.
E, topluyoruz arkadaşlar. Ve ben de topladım. Birkaç günden beri, iki günden beri, iki üç günden beri tüketiyorum. Dedim ki bunu e, yılan burçağı toplamıştım arkadaşlar. Tırşık pancarı balkonumda yıkadım. Her taraf su ve toprak şimdi şu anda balkonumu hem çiçeklerimi suladım. Hem de dedim ki bu otları da yıkayayım. Ve aniden şimdi aklıma geldi. Dedim ki bunun şifalarını neden anlatmayayım? Evet arkadaşlar, Isbatan e, osteoporoz hastalığına, osteoporoz hastalığına çok iyi geliyor arkadaşlar. Dilim sürçtü, kusura bakmayın. Yani kemik hastalıklarına çok iyi geliyor. E, kemik erimesini engelliyor. Kemiklerimizin güçlenmesini sağlıyor. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Şöyle göstereyim. Bağırsak sağlığı, mide sağlığı, kemik sağlığına çok faydalı arkadaşlar. Bağırsakları düzenleyici, zayıflamaya faydalı ve dediğim gibi osteoporoz hastalığına da çok iyi geliyor arkadaşlar. Evet, e, kemik sağlığını güçlendiriyor dedik ve K vitamini deposu. Şöyle göstereyim. Yine terenin tadına benziyor. Normal yediğimiz o terenin tadına benziyor. O yüzden yabani tere ismi de veriliyor. Evet, hemen şöyle karşımda göstereyim. Benim harika prensesim dikenler tacımı. Bu yeşil olan tür arkadaşlar. Hemen buradaki de kırmızı olan tür. Tabii benim burada ısırganlarım var. Isırganları da toplayacağım. Onları da yarın değerlendireceğim nasip olursa. Evet, hemen şurada şu güzelliklerimi de göstereyim. Şöyle yavaş yavaş geçelim. Buradaki güzelliklerimi göstereyim arkadaşlar. Biraz güneş geldiği için karanlık ya da gölgeli düşebilir. Mis gibi de frezyanın tadını çıkarda çıkarda burada bol bol ot yıkadım. Bol bir güneşli havada tadını çıkardım. Çok güzel frezyaların kokusu. Evet, diş sağlığına faydalı, kemik sağlığına, kemik yapısına faydalı dedik ya arkadaşlar. Kırılmaları engeller, kırılmaları önler. O yüzden de e, fırsatını eğer bulabiliyorsak böyle pınarlardan, akarsuların kenarlarında yetişir genelde. Hatta kaz yağında bilirsiniz arkadaşlar. Kaz yağı derler bizde. Kaz ayağı derler. Daha doğrusu bir ot var. Bu o değil. Bununla, onu bundan karıştırmayın. O farklı bir tür. Bu farklı tür. İkisinin de e, rehası, kokusu çok farklı arkadaşlar.
Evet, böyle yaprak aralarından çok güzel e, böyle saçak verip üreyen, su kenarlarında, bataklık bölgelerde yetişen bir e, ısbatan yabani su teresi arkadaşlar. Çok güzel. Ben hatta bilmiyorum birkaç günden beri yemelere doyamıyorum. Hatta e, sahurda bile yedim. Hem iftarda hem sahurda yiyorum. Hemen şöyle kök kısımlarını da göstereyim. Evet, bunu nasıl değerlendireceğiz arkadaşlar? Ben bunu çok zor bulduğum için bunları çelikleme yöntemleri, o artıklarını e, bir yere biriktirdim. Onları da ısraf etmeyeceğim. Şöyle kameramı ben tripoda takayım. Onları da ne yapacağımı size göstereyim. Evet, öncelikle şöyle bahçemden topladığım biraz turp ve biraz yeşil soğan vardı arkadaşlar. Onu da şöyle ıslatayım dedim. En azından ben videomu bitirene kadar biraz ıslansın, toprakları yumuşasın. Ve burada da şeker pancarım var. Şeker pancarını da toprağa gömüyorum ben arkadaşlar. Ee, kışın annem getirmişlerdi Afyonkarahisar'dan Osmaniye'ye yolculuk. Evet, bunu da şöyle ıslatayım, toprağı yumuşasın. Bunu da arkadaşlar haşlayacağım. Akşama da misafirim var, komşumu çağırdım. Biz aramıyor öyle birbirimizden. Allah ne verdiyse yok. İlla da özel yemek, özel hazırlığa hiç gerek yok arkadaşlar. Tabii misafirim için her zaman özel hazırlanırım ama onu da şöyle bu kenara aldık. Onu da haşlayacağım. Güzelce fırınlayabilirsiniz de çok güzel olur. Bu arada geldik şöyle. Şöyle benim bir leğenim vardı. Aslında ben bunu yapacaktım. Dedim ki en azından videosunu paylaşayım dedim arkadaşlar. Şöyle alayım. Ben bunu az önce yapacaktım. Aklıma geldi. Dedim ki videosunu paylaşayım. Sevgili takipçilerim de görsün istedim. Arkadaşlar bir leğenim vardı böyle. E, kullanmadığım mutfak leğenim. Evet. Onun içerisine böyle su koydum. Bir şey toprak koydum. Biraz da üzerine su koydum. Hemen şöyle şu nasıl kullan toprağı da göstereyim size. Hangi toprağı kullandığımı. Evet. Şöyle toprak. Normal. Benim çiçeklerime kullandığım topraktan vardı. Onu böyle koydum. Güzelce çamur haline getirdim. Su içinde yaşıyor dedik ya biz bu bitkilere. Böyle saçaklı yerlerini ben temizledim. Ayıkladım arkadaşlar.
Bunları böyle koyacağım buraya. İnşallah başarılı olurum. <laughs> İlk defa yapıyorum arkadaşlar. İlk defa deniyorum. Böyle gelişi güzel. Buraya koyacağım. İnşallah tutar. Tutarsa ben de sizinle paylaşırım bunu. Çünkü su içinde yeşeren, su içinde yaşayan bir tür ot bu. Şöyle kalın kalın saplarından aldım. Böyle buraya ekeyim istedim. Şöyle hemen taze filizini de şöyle bunları da şöyle bırakacağım buraya. Ay inşallah güzel olur. İnşallah tutar. Ben de sizinle paylaşırım ve evimde de sürekli bulunmasını istiyorum arkadaşlar. Mesela çok sevdiğim, çok zor ulaştığım bir bitki olduğu için ben evimde böyle balkonumda bir kenarda yaşasın. Ona böyle akvaryum gibi, akvaryumda balık besler gibi bunu burada suyunu eksik etmem. Nasip olursa inşallah. Ay çok merak ediyorum ben de arkadaşlar. Sizinle beraber ben de merak ediyorum. İnşallah tutar. İnşallah güzel olur. Bir bakalım. Böyle sarı yaprakların üzerinden alıyorum. En azından çimlendiği zaman da yeni yeni filizler çıkarttığı zaman da sizinle tekrardan paylaşacağım arkadaşlar bunu. Yeni filizler çıkarttığı zaman da şöyle hem daha yeşil görüntüsü belli olsun. Böyle üzerindeki o sarı yapraklarını alıyorum. Siz de bu otu bulduğunuz zaman böyle e, ekin arkadaşlar, balkona koyun, bir kullanmadığınız leğenin içerisine, kabın içerisine koyun. Orada güzelce böyle olsun yani. Dedik ya, kemik erimelerine kemik güçlendirici. E, mesela yaşlandıkça hele de biz e, hanımlar menopoza girdikten sonra e, kemiklerimiz tamamen kırılgan oluyor. E, ne yapalım? Böyle böyle alternatif tıplardan, böyle şifalı bitkilerden faydalanmamız gerekiyor hanımlar.
Ay iyi ki de aklıma geldi. Yani ben bunu bitirmeden aklıma geldi. Yoksa mesela bunlar çöp olacaktı. E, çöp olmasın, değerlendireyim. Hem de benim çok sevdiğim, görür müsünüz böyle bol bol saçakları var. Arkadaşlar bol bol saçakları var. Evet, hemen hemen hepsini diktim. Bizde ısraf yok. Bizde çöp yok. Ben sevmem ısrafı. Tamam. Kalmadı. Şöyle elimizle yıkayalım. Oldu. Bir bakalım birkaç gün sonra artık ne zaman yeşerirse geri kalanını videomu sizinle paylaşacağım arkadaşlar tekrardan. Şimdilik hoşça kalın ve inşallah yeşerir. Şöyle bir hafta, bir on beş gün kadar e, bir kalsın. on beş gün sonra tekrardan size dönerim. Kurudu mu artık yeşerdi mi onu da sizinle beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, su teresi, diğer ismiyle Isbatan. Daha önce ekimini yapmıştım. Videonun başında da zaten gördünüz. Şöyle yavaş yavaş gelelim. Evet. Neredeyse çiçek açmaya başladılar. Şimdi ben kahvaltıma bunlardan kopartacağım. Geri kalanları tekrardan sürgün verecek arkadaşlar. Evet. Şuradan arkadaşlar, iyi ki de buna böyle akıl etmişim. Yani şimdi kahvaltıya çok sevdiğim bir bitki. Faydalarını da anlattım zaten. Şunu tut anneciğim. Evet, bunu böyle tepe kısımlarını alacağız ki tekrardan sürgün versin. Evet, siz de balkonunuzda böyle su teresi gidip de her zaman için toplayamazsınız arkadaşlar. O yüzden böyle ekimini yapabilirsiniz. Şöyle alayım anneciğim. Evet, şöyle kahvaltıma yetecek kadar su teresi topladım. Ama bunlar içinde o kadar çok kökleri var ki hem böyle saçak atacaklar. Şöyle göstereyim. Şöyle saçak atıyorlar arkadaşlar. Hem de bunlar burada üreyecekler. Sağa sola kol atacaklar. Burada gelecek seneye, gelecek yıla daha güzel olacaklar. Evet, şunu da göstereyim. Şöyle. Neredeyse birbirine örülmüş. Saçak atmış. Evet. Ay, tamam. Evet arkadaşlar. Kanalımıza ücretsiz oradan abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Ben şimdi afiyetle kahvaltımı yapacağım. Burada yeşil nanelerim de var benim.
Evet. Burada harika güzel kalarkiye arkadaşlar. Ben normalde bu çiçeği ilk tanıdığımda e, tohumundan e, üreyen, tohumundan yetişen e, mevsimlik küpeli denilmişti. Araştırdım. İsminin kalarkiye olduğunu öğrendim. Çok güzel, çok tatlış. Kalarkiye. Evet. Şöyle dikenler taçlarımda. Harika, burada güzelleştiler. Bakar mısınız şu güzelliklere? Benim prenseslerime. Evet arkadaşlar, abonelikler tamamen ücretsizdir. Gönül rahatlığı abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Şimdilik bu kadar. Like'larımızı unutmuyoruz. Bir çiçek, böcek, emoji de olursa eklerseniz çok sevinirim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sıhhatle kalın. Allah'a emanet olun inşallah arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.